Yangın akşam üzeri Mudurnu ilçesi Pelitözü Köyü Yukarı Mahalle'de meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ekrem Yılmaz'a ait samanlık ve tarım ekipmanlarının bulunduğu depoda henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler samanlığa ve içindeki ekipmanlara sıçradı. İhbar üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangında yaklaşık 1000 adet saman balyası, 800 adet sulama borusu, sulama tabancaları, su tankeri tamamen yanarak kullanılmaz hale geldi. Öte yandan alevlerin hemen önündeki tohum ekme makinesi köylülerin çabasıyla alevlerden kurtarıldı.
Çek çek çek.
Olay sonrası konuşan Ekrem Yılmaz, zayiat çok çok malzeme yandı diyerek yaşadığı üzüntüyü dile getirdi.
800 katı boru vardı. Sulama malzemesi komple oradaydı, boru moru. Sulama tankı.
Ekipmanlar.
Sulama tankı var. Borular vardı.
Daha içeride var mı şeyler? Saman altı.
Şeyler vardı.
He.
Borular vardı.
Yandı mı onlar?
Hepsi yandı.
Ha. Ne kadar şey hasar tahminen?
Mısır sulama boruları, pancar, marul sulama boruları vardı. Yani vardı yani, nasıl söyleyeyim yani.
Ha.
Çok da malzeme vardı yani.